Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir sütlü poğaça tarifimiz var. Hemen şöyle 2 bardak sütümüzü ısıttık. Kenara aldık arkadaşlar. Yoğurma kabımıza şöyle döktük. Burada bir yemek kaşığı tepeleme şekerimiz var. Bir paket de mayamızı döktük. Güzelce karıştıralım. Mayamızı kendini salana bir iki dakika bekleyelim. Şimdi hemen şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız. Bunu da döktük. 5 su bardağı unumuz var. Yumuşak bir şekilde hamur olacak arkadaşlar. Çok sert yoğurmayacak. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi bunu güzelce yoğuralım. Geriye kalan unumuzun da tamamını döktük. Şimdi pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuralım. Kenarlarını şöyle toparlayarak. Hamurumuz şöyle pürüzsüz güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Şöyle hamurumuzun mayası çok güzel şekilde kabardı. Tekrardan havasını bir alalım. Şimdi hamurumuzu küçük küçük parçalara ayırıp yuvarlayacağım arkadaşlar. Boş olacak. Şu şekil. Çünkü Sümeyye vereceğim. Birazını Asya'nın beslenmesine koyacak. Küçük küçük olsun anne dedi.
Hepsini bu şekilde yapalım. Poğaçamı yuvarladım şöyle. Üzerine kapatıp bir 15 dakika bekleteceğim tepsi mayasının gelmesi için. Hamurumuzu şöyle beklettik arkadaşlar. Şimdi üzerine sürmek için bir adet yumurtamızın sarısını bir tane tatlı kaşığı süt ilave ederek şöyle güzelce çırpalım. Bir 10-15 dakika beklettik. Poğaçalarımızı şöyle her tarafa gelecek şekilde sürelim. Bayağı bir küçük aldık yumaklarımızı. Şimdi poğaçalarımızın üzerine de şöyle mavi haşhaşımız var. Orta kısmına azar azar koyalım. Fırınım 200 derecede arkadaşlar ısındı. Isıtmış olduğumuz fırınımıza hemen gönderelim. Poğaçalarımız pişti şöyle. Bakın minnak minnaktı, kabardılar. Alt üstü nar gibi kızardı. Yumuşacık arkadaşlar. Şöyle bir tanesini bölüp göstereyim. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.